Arkadaşlar merhaba. Bir özel çekimde ve özel bölümde klima hakkında çekmek istedim. Umarım bu tavsiyem de sizlere fayda edeceğini düşünüyorum. Çünkü ben kendim de yaşadım bunu daha önce. Özellikle şimdi havalar biliyorsunuz ısınıyor ve tabii ki klimaya bakım yapıyoruz. Gazını tamamlattırıyorsunuz. Bu maalesef artık eskisi kadar hesaplı değil. Fiyatlar 2-3 katına oldu. Gaz fiyatları da pahalandı klima gazı için. Ve ama son haftalarda da yaşadım aynısını. Gelen mesajlardan, telefonlardan işte klimamı yaptırdım, maalesef şu an yine çalışmıyor diye. Arkadaşlar, eğer ki klimanızı yaptırıyorsanız gaz kim yapıyorsa, hangi usta yapıyorsa o ustaya ilk önce şunu sorun. İçine özel bir ilaç sıkıyorlar. Renkli bir ilaç. Onu uygulayacak mı, uygulamayacak mı diye. Eğer ki onu uygulamıyorsa kesinlikle yaptırmayın. Çünkü bu özel ilacı klimaya sıktığınızda içine basınç olarak eğer herhangi bir kaçak varsa anında gösteriyor zaten. Görebiliyor. Aslında yapması işlem uygulama da o. Talimatlar da öyle. Normalde kendi kafasına göre sadece gaz basmak basite gitmek gibi bir şey de diyebiliriz. Ben onu hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Kendim de uygulamam, uygulatmam da. Ve gördüğünüz gibi zaten aracınızı biliyorsanız klimanın sistemleri burada, yani bağlantıları biri giriştir, biri çıkıştır bu tarafta. Dediğim gibi eğer klimayı yaparsanız mutlaka özel ilaç eklettirin içine basınç olarak. Genelde renkli olur o. Anında gözükmesi için herhangi bir kaçak var mı diye. Onunla kontrol edilsin. Ondan sonra gaz basılsın. Yoksa yazık, yani size de yazık. Yapacaksınız işlemi, yaptıracaksınız ve bir bakmışsınız ki buradan bir kaçak var. Belki buradan var. Göremezsiniz onu. Ama renkli ilaç sıktığında anında görürsünüz zaten kaçak olduğunda ve ona göre işlem uygulama yapılır. Mesela paranızı ödersiniz ama burada kaçak varsa o zaten yaptığınız iş de çöp olmuş olur. O zaman bu radyatör değişir. Ondan sonra işlem yapılır. Ve ayrıyeten bir de bağlantılara dikkat edin. Onlarda kaçak var mı diye, yok mu diye. Eğer ki özel ilaçtan sıktırıp basınçla test yaptırırsanız. Bu uyarımı da yapmak istedim hepinize. Buna mutlaka dikkat edin. Yoksa şahsen yaptırmayın derim. Şimdilik bu kadar.